Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle hayatta kalma modu oynuyoruz. Başladım. Attım şuraya. Şimdi ben çok az kaldı, yükleniyor. Dünya oluşturuluyor, yükleniyor, yükleniyor ve açıldı. Oh, köy mü? Evet, köy buldum hemen. Hemen köye gidelim. Köydeki eşyaları çalalım. Bakın şunu ne var burada? Topla topla hemen topla. Arkadaşlar bu, bu böyle yapıyorum. Tam daha önemli değil zaten. Bize yiyecekler lazım. Kapıyı kırmayalım. Kapat kapıyı. Koş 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 koş. Burada sandıklar mı? Hemen bak. Burada da var. Evet aynen. Hemen şunu öh, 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 öh. Hemen şunu şöyle eklettir. Buraya bunu al, zümrüt koy. Köylerde ama zenginmiş. Gelin buraya. Buraya açalım. Burada otomat var. Gerekli değil. Yukarıda da bir yer, bir yerler var mı? Burası ne? Burada bir şey yok. Yani şurada bir tane de ev gördük. O eve de girelim. Akşamleyin buradan bir evde kalırım artık. Aşağıda üç tane ev soyduk. Hop. Allah, köylü ne yapacağız? İnşallah bizden korkma. Hayır, ne olmuyor? Hoppa köylü. Hayır. Ve evin kapağını alıyoruz. Köylü şimdi köylü bir tane köylü bu köylü. Ben korktum ben. Açalım hemen. Peki bir şey yok mu? Bir şey yok evet. Ah, yatak bile yok yatak böyle. Bir tane ev var, hemen şuraya doğru koşalım. Bunlar daha demin aşağıdaki evler mi? Evet. Bu kadar şey çıktı bu evlerden. Bir tane yatak da çalayım diyeceğim de ben burada kalırım. Hemen şu aşağı doğru yok, yok burası kapalı kalsın. Şimdi hemen buradan başka yerler arayalım. Bunları hemen keselim. Ev yapmam gerek yok. Bu köyde kalırım. Arkadaşlar orada tavuk da var. Ne var? Alırım valla etini oh. Tavuk eti de buldu. Beslemeyeceğiz.
Arkadaşlar şimdi ben birazcık toplayacağım. Sonra kendime yiyecek bulmamız lazım. Oh, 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 oh. Şimdi hemen gidelim. Bu eve bir daha girelim. Bu ev benim evim olsun bari. Buraya eşyalarımı düzenleyeyim bir. Şunu şunu birleştir. Şunu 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 şunu. Şunu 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 birleştir. Şunu şuraya koy. Şuraya koy. Şunu şuraya koy. Şunu şuraya koy. Bunu buraya birleştir. Bunu böyle koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Bunu buraya koy. Üstümüzde bu kalsın. Sonra bunu dönüştürelim hemen. yirmi sekiz tane, yirmi sekiz tanesini de buraya atalım. Buraya atalım. Bunu böyle böyle. Tamam. Tamam böyle iyi. Bu evde inşallah bir şey almazlar. O, o, o topla şu otları da. Tamam, o topladık. Otları da getirelim. Bari bunu da buraya getir. Hoppa. Hemen gidelim şimdi biz yerimize. Buradan ağaç kesiyorduk da en son buradaki ağacı da keselim arkadaşlar. Şuradan şöyle keselim. Altı, altı, selamünaleyküm domuz kardeş. Hemen bunları da dönüştürelim. Bunlardan da yirmi sekiz tane, yirmi dört tane oldu. Hemen gidelim yirmi dört tane de oraya koyalım. Hoppa. Hangisi benim evim? Burası mı? Herhalde. Kim bizim falan oldu. Evet, burası benim evim. elli iki adım oldu. Yakın normal. Koyun. Koyunu avlamayacağım. Besleyeceğim hatta ben. Neyse bakın. Saklı yer bak gördüm. Ben gelelim şuradan şunları yok yok bunu alacağım. Bunları alacağım. Koyunu besleyelim. İnşallah koyun bunları yer. Bak gelsin bakalım. Koyun kardeş. Ya bakın buraya koyun kardeş besle bu diyelim. İstemiyorum bu koyunu bunu. İstemiyorum. Beslemiyorum mu? Ne ne? Gel buraya. İnek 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 besleyeyim bakayım. Neydi be? Domuz sen besleniyor mu? Besleniyor herhalde ya. Domuz besleniyor mu? Beslenmiyor. Bu ölsün. Bu ölsün. Şey yaramıyor.
Ben birazcık daha ağaç keseyim arkadaşlar. Beklesenize. Heh, burada. Bunları ne yapacağız? Atarız bir yere yine ya. bir, iki, üç, dört. Ben dört, beş tane keseyim. dört, beş, beş, altı, yedi, yedi, yedi. Şimdi ben şunları yirmi sekiz. Bayağı bir odunumuz oldu. Benim evim buradan girişte çıkan ilk ev. Hop. Hiç acıkmış mıyım? Acıkmamışım. Acık, acıkabilirim, o yüzden ben birkaç tane şunu bir bırakayım, sonra ben direkt şey yapacağım kendime. Lan bu benim bir yer değil o zaman. Benim şeyim mi? Hayır, burası benim değil. Bu hangi ev lan? Bu yok, bu da değil. Bu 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 hatırladım bu. Evet. Hemen buraya bunu da, bunu da doldurayım. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya koyayım arkadaşlar. Benim şu hayvancağızları öldürmem lazım. Maalesef ölecekler. Yaşamlarını yitirmeleri lazım. Daha gelirim oraya doğru. Ama bu evcin azdı. Öl bakayım sen o diğeri et, et de geldi. Of, ö, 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 üç tane daha var. Lama et var mı? Bana et çıkar inşallah. Ha, Allah lamanın bu çukuru can azaltıyor değil mi? Çukuruna yakalanmamak için kaçmam lazım. İkide bir tükürüyor bu da bana ya. Vurayım arkadaşlar birkaç tane daha. Hop zıpla. Sağ yap. Bu, bu nasıl tükürüyor ya ikide bir yüzüne? Öl. Öldü. Bir onun altında bir şey var mı? Yok. Aha. Yandık. Bunu öldürelim hemen arkadaşlar. Ne, ne yapıyor bu ya? Ölsene. Manyak şey. Öldürmek bunda iki tane attı. Şimdi bir tane daha mı bulduk? Gel bakayım buraya. Hmm, çok tatlısın ama öldürmem lazım seni dostum. Gel lan buraya.
Ya gel buraya, kaçmasana dostum. Öldürdüm. Üf üf üf, iki tane et ne be ya mübarek. Tamam artık yeter bu etler bize herhalde arkadaşlar. Zaten orada da bir tane şey eti vardı. Tavuk eti. Hemen yatak. Hemen gidelim. Gidelim, gidelim. Nereden de var bir kafa yok olmuyor ya. Bu eve hemen eşyalarımı doldurayım evime. Hemen kapımızı kapatalım. Uyuyalım. Oh. Tamam şimdi hemen gidelim hayvan öldürmeye. Avcıyız artık biz. Oh, o birkaç tane zombi gördüm. Gelin lan buraya zombiler. Pislikler. Uf, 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 bir tanesi. Şan zombi. Aa. Aa, sen bizim köyümüze mi? Ah. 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 Ay, ay, yaklaşıyor, yaklaşıyor. Vurdum, vurdum, vurdum. Vurdum. Öldürdüm. O bir tanesini öldürdüm. Zehirli eksiği olanı öldürdüm. Gel lan buraya dedim. Gel bakayım sen de buraya gel. Gel. Gel gel. İnsan mısın da mübarek bana öyle hareketler yapıyorsun. Hadi ölsene lan. Ö, öl be. Ha, öl. Geberdi be sonunda. Bunu ne yapayım? Bunu ne yapayım? Aferin gitsin ben. İşte. Bak şöyle yapacağız. Şimdi buraya yapacağız. Bakın şimdi. Böyle yapacağız. Ben bunu istemiyorum. Allah zehirleneceğiz şimdi. Arkadaşlar. Arkadaşlar evet. Şimdi zehirleniyoruz. Hemen yemeklerimizi yiyelim. Zehirlenmek üzereyim. Ay eve gir, eve gir hemen hemen. Hemen şu eti ye hemen. Bunu buraya at hemen hemen hemen. Şunu hemen tavuk etini yiyelim. Yedik arkadaşlar. Oh tamam. Yeterli bu herhalde. İlk defa zombi öldür yedim. Sen git, ben şimdi şu tavuğu besleyeceğim. Onun yumurtalarını kazanacağım. Ve ne olacak? Hah, ah, ah. Şimdi tavuk gel bakayım buraya, seni besleyelim bir. Besleniyor musun? Gel bakayım sen buraya, gel gel. Gel bize ne var bakayım. Arkadaşlar şimdi gidelim. Hemen almaya. Bizim evde tohumları. Tohumları almaya gittik buradan. dokuz tane tohumumuz var.
Besleyelim arkadaşlar. Kalp çıktı gördünüz. Evet arkadaşlar devam edelim. Ne oldu bu? Hadi gel gel gidelim tavukçuk. Gıt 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 gıt. Ben şunu birazcık daha besleyelim ki. Değil mi? Besle. Tam bitti. Bunu ilk önce bir yere kapatmamız lazım. Gel. Gel. Gel bili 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 bili. Lan bu nerede? Bu tavuklar birazcık şerefsiz ya. Kayboldu. Ve kayboldu mu tavuk?
Baba yumurtanı giymedi. Arkada arkada.
Arkadaşlar şimdi hemen bir ev yapalım biz kendimize yine. Ne olur ne olmaz bu ev bize yetmeyecek. Bunu hemen kıralım. Yarım saatimizi alabilir. Arkadaşlar şimdi kendimize ev yapacağız ama bizim canımız azalmış. Hemen o yüzden bir tane et yiyelim. E- ekmek ekmek yiyelim ekmek. Hemen bir tane ekmek yiyelim. Yedik arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım.
Ama kadar benim, benim adım da Ali.
Arkadaşlar yanıma Ali geldi bugün. Şimdi şuraları hemen kıralım. Arkadaşlar şimdi şurayı kıracağız. Evi birazcık daha büyüteceğim. Arkadaşlar kırdık. Şurayı da kıralım. Hoppa, şuradaki şeyleri nasıl yapacağız? Ben iki blok genişletmeyeceğim. bir, iki, üç, dört, üç blok yeterli herhalde. Aa, batıyoruz. Çık çık çık. Hemen, hemen buraya yanlış yere kırdık. Gerçekten. Hoppa, arkadaşlar hemen şurayı şöyle kapatalım. Allah buradaki bitti. Hemen buraya altmış dört ile başladım. on altı tane kullandık. Buraya hemen kapatalım şurayı. Hemen şuraya gidelim arkadaşlar bir. Hop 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 çıkmamız lazım. Buraya gidelim. Arkadaşlar tamamdır. Ama evimizi buradan genişleteceğimiz zaman buradan da üç blok getirsek yine yetiyor.
Zamanı da havada ve.
Arkadaşlar hemen ben şurayı da kırayım.
Tamam, o zaman, o zaman ben de oyun oynadım daha peşinden.
Arkadaşlar şurayı bir kıralım.
Adamdan.
Çok güzel olacak evimiz o zaman. Birazcık daha büyüteceğiz. Köydeki en büyük ev benim evim. Burayı da kırdık. O dokuz bir tane ekmek iki can yükseltiyor. dört can yükseltiyorsa arkadaşlar. dokuz kere dört otuz altı. otuz altı canımızı yükseltiriz biz bu kadar ekmekle. Allah.
Abi kapat oyunu doktor gider.
Allah yanlış yere yap. Arkadaşlar bir dahaki videolarda Ali yanımdan gitsin mi kalsın mı? Siz yorumlara yazın. Ali'yi istiyorsanız kalsın. İstemiyorsanız kalmasın. Bu video herhalde bir yarım saat kırk beş dakika sürebilir.
Abi de hakikaten oldu onu. Benim kamatmayı, aldatmayayım, kamatmayayım diye.
Aa.
Onu mu diyorsun? Evet.
Şimdi arkadaşlar şurayı da kırarsak becereceğiz.
Evet arkadaşlar, bir yettik, ayıtat. Abi tamam böyle kalsın da baba.
Ya tavuk ya tavuk ya. Tavuk yumurta da etmiyor ki. Tamamdır. Şimdi üç blok ilerletiyoruz. bir blok, iki blok, üç blok. bir, iki, üç. bir. Ben bu tavuğu keserim arkadaşlar. Git. Ben burayı da kapatalım arkadaşlar. Şuraya kıralım. otuz sekiz tane otuz sekiz odunumuz kaldı. Çıksana şuradan. Bir tane fazla da odunumuz var. Heh, tamam.
Tamam böyle kalsın abi.
Arkadaşlar şu an yirmi altı tane odunumuz var.
Burada, burada kapatardın hep uyu. Tukukor.
Arkadaşlar hallettik. Şimdi birazcık yerin altından birazcık kazıp altına da tahta döşeyeceğim. Arkadaşlar şuraları kazalım. Hoppa.
İtin attın bazı mı abi?
Arkadaşlar şimdi şurayı da kırayım. Az kaldı. Ben şimdi şuradaki şeyleri de alayım.
Ben şuradaki ilk önce bir şeyleri alayım hemen. Arkadaşlar. Buradaki her şeyi şuraya koy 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 koy.
Abi güzel, abi güzel ödedim atladık.
Yemekleri de koy. Arkadaşlar Ali'nin kusuruna bakmayın. İkide bir gerizekalı gerizekalı konuşuyor. Kapıyı kırdı hayvan oğlu hayvan. İçinden de bunlar çıktı. Arkadaşlar buraya da kırayım bir. Arkadaşlar şuraları birazcık daha hızlı bir şekilde kırarsam çok güzel olur. Evet arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı da hemen kazalım. dokuz tane etti ama buralarda basit kıralım. yedi iki blok.